Beklenen oldu mu iki bin yirmi üç yılı için? Çünkü iki bin yirmi üç yılında ilk girdiğimizde birçok beklenti vardı üreticilerimizde. E, yıl sonu geldi, artık yeni bir yıla başlıyoruz.
Hı hı.
Şöyle bir geriye baktığımızda bu beklentileri karşıladılar mı?
Yok, e, maalesef baştan e, söyleyeyim, karşılayamadılar. Zaten iki bin yirmi üç yılında hedefleri ne vardı? yüz milyar dolarlık tarımsal e, mal e, ihracatı.
Evet.
E, biliyorsunuz daha önce açıklanmıştı iki bin yirmi üç yılında işte Cumhuriyet'in efendim yüzüncü yılındaki hedefler. İşte buna göre e, kişi başı e, milli gelir e, yurt, e, işte yirmi bin dolar olacak. beş yüz milyar dolarlık ihracat yapılacak. Bu beş yüz milyar dolar ihracatın yüz milyar dolarını tarım ürünleri ihracatı oluşturacak. E, yirmi yirmi beş milyar civarında tarım ürünleri ihracatında kaldı Türkiye maalesef. E, hiçbir hedefi gerçekleştiremediği gibi tarımdaki ihracat hedefini de gerçekleştiremedi. Peki neler oldu iki bin yirmi üçte? Vallahi iki bin yirmi üç yılında biz birincisi tarım alanında hedeflerini, hedefleri gerçekleştirmeyen, e, bir ülke olmanın yanı sıra ithalatla anılan bir yıl olacak iki bin yirmi üç yılı. iki bin yirmi üç yılında biliyorsunuz maalesef Türkiye'de her bir ürün ithal edildi. Şimdi şöyle, dahilde işleme rejimi diye bir şey vardır. Dahilde işleme rejimi siz, size bazı ham maddeleri yurt dışından ithal etme, e, imkanı verir. Şu şartla verir. Siz örneğin bir gıda üretiyorsunuz ve bu gıdayı da, e, dünya piyasalarına pazarlıyorsanız rekabet, e, yapmanız açısından, e, bunun şey olması gerekiyor. E, size mesela belirli ham maddenin ithalatına izin verir.
Evet.
E, bunu, bundan bahsetmiyoruz. Yani bu dahilde işleme rejimi, e, nedeniyle yapılan ithalattan bahsetmiyorum ama cevizinden efendim ayçiçek yağına kadar, e, canlı hayvandan, e, et, e, karkas ete kadar Türkiye iki bin yirmi üç yılında bol miktarda tarımsal ürün, e, ithal etti ve dolayısıyla baktığımızda aslında tarımda, e, gıda harici tarımda net ithalatçı olarak çıkıyor. Bir önemli, bakın bu ithalatlardan bir önemlisi şeyi başlıkta canlı hayvan ve karkas ithalatı. Enteresan bir şekilde Türkiye'de, e, fiyatlar yükseldiği zaman hemen ithalat akla gelir.
Kesinlikle.
Şimdi son zamanlarda et fiyatları arttı yine. E, e, otuz bir Aralık itibariyle, e, ha-, canlı hayvan ithalatı, e, sona ermişse muhtemelen yeniden canlı hayvan ithalatına izin verilecek. Hemen halbuki tamam kısa, örneğin bir yıllık, iki yıllık bir perspektifte siz tarım ürünleri ithalatı yapar, yapabilirsiniz ama bunu sürekli kılmamanız gerekiyor. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Planlamanız gerekiyor. Eskiden beş yıllık kalkınma planları vardı. O planlar içerisinde mesela her şey konurdu. İşte beş yıl içerisinde Türkiye'de neler yapılacak, hangi üretim yapılacak, efendim Hangi hedeflere ulaşacak? O planlı dönem maalesef kalktı. Özellikle bin dokuz yüz seksen yılında askeri darbeden sonra özellikle bin dokuz yüz seksen üç yılında Özal'ın başbakan olduğu dönemde Türkiye tarımı neoliberal ekonomiye açıldı ve bunların hepsi saçma sapan olarak, yani bunların hepsi devletçi, kamucu politikalar olarak değerlendirildi ve beş yıllık kalkınma planları yavaş yavaş ortadan kaldırıldı.